Ben Doktor Hakan Özkul. Bugün sizlere erkek kısırlığı ve fitoterapi hakkında bilgi vereceğim. Fransa'da yapılan bir araştırmada 25 yıllık bir süreyi kapsayan 26 bin kişi üzerinde yapılan bir araştırmada erkeklerin sperm değerlerinin %35 azaldığını ortaya koymakta. Erkek üretkenliğinin ortaya çıkabilmesi için de spermin yeterli sayıda olması lazım. Yeterli harekete sahip olması lazım. Bir de spermlerin şekillerinin en azından istenilen limitler dahilinde olması lazım. Yani minimum %4'ün üzerinde tamamen sağlıklı spermin bulunması lazım. Pek çok çevre faktörleri, toksik maddelere maruz kalma ve çevre kirliliği, geçirilmiş bazı hastalıklar, inmemiş testis problemi, kanser tedavisinde alınan kemoterapik maddeler de spermin bozulmasına sebep olmakta. Peki biz tıbbi bitkilerden bu konuda nasıl faydalanıyoruz? İşte zararlı toksik maddeler sperm hücrelerine zarar veriyorken bunları tıbbi bitkilerin etkileriyle koruma altına alabiliriz. Mesela varikosel denen bir rahatsızlık var. Damar genişlemesi yani varikosel rahatsızlığı erkeklerde sperm sayısının azalmasına, hareket ve şeklinin bozulmasına da sebep olmakta. İşte biz tıbbi bitkilerden varikosel rahatsızlığında da destekleyici tedavi olarak faydalanabilmekteyiz. Sperm sayısı hiç yoksa bile, hepsinde belki söylemek mümkün değil ama pek çok hastada azospermi bile var ise tıbbi bitkilerin etkinliğinden istifade etmenin önemi çok fazladır. Geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemi olan fitoterapiden, yani tıbbi bitkileri hastalıkların tedavisinde kullanmak yönteminden mutlaka bu rahatsızlıkta da istifade edilmesi gerekir. Kısırlık toplumda çok yaygın. Çiftlerin takriben %15'i istedikleri halde çocuk sahibi olamıyorlar. Kadın kısırlığının pek çok sebepleri var. Kadınların yumurtalıklarıyla rahimleri arasındaki tüpler tıkalıysa yumurta hücreleri rahime ulaşamaz. Bu tıkanıklığın açılması lazım. Çoğu kez ya girişimsel işlemlerle ya da ameliyatlarla bu tıkanıklığın açılması lazım. Adet düzensizliği konusu da kadınlardaki kısırlığın önemli sebeplerinden bir tanesi. Tıbbi bitkilerden faydalanabileceğimiz konulardan bir tanesi kadınlardaki bu adet düzensizliği ve hormon bozuklukları. Kadın kısırlığının önemli sebeplerinden bir tanesi erken yumurtalık yetmezliğidir. Yani yumurtalıklarda yumurta hücreleri var olduğu halde bu hücrelerin aktif olmaması durumu. Bu durumda sanki menopoz tablosu ortaya çıkar. Erken yumurtalık yetmezliğinde menopozdaki gibi yumurtalar yok olmuş değildir. Ama yumurtalar atıl durumdadır. Tıbbi bitkilerin bize sağlayabileceği faydalardan bir tanesi erken yumurtalık yetmezliğinde Bu yumurta hücrelerinin korunmasında ve aktif hale gelmesinde biz tıbbi bitkilerden faydalanabiliyoruz. Kadın kısırlığının önemli sebeplerinden bir tanesi de polikistik over. Bu durumda genelde genç hastalarda ortaya çıkıyor. Yumurtalar var ama yumurtaların olgunlaşması, çatlamasında problem var ve bir hormon dengesizliği problemi var. Tıbbi bitkilerden bu polikistik overdeki hem hormon denge ve düzensizliğinin giderilmesinde hem de polikistik overle birlikte ortaya çıkan durumların iyileştirilmesinde tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Günümüzde pek çok ailenin geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın bir parçası olan fitoterapiden de istifade etmek suretiyle çocuk sahibi olduğunu görmekteyiz. Kısırlık problemi yaşayan her ailenin çocuk sahibi olmasını diliyor, sağlıklı mutlu günler diliyorum.